Merhaba arkadaşlar, bugün Tarihin İzindeyiz adlı programımızın üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümümüzde ilk Türk devletlerinde kültür ve uygarlık konusundan bahsedeceğiz sayın arkadaşım Osman'la. Ee, ekonomik hayat, Osman arkadaşım bize bahsedebilir misin?
Tabii ki hemen bahsedeyim. Ee, ekonomik hayatta e, aslında hayvancılık coğrafi şartların zor olmasında tarıma izin vermemesi nedeniyle Türkler zorunlu olarak hayvancılığa yöneldi. Tarım olarak Köktürkler en çok buğday ve darı yetiştiriyorlardı. Tarım Uygurlardan itibaren gelişme gösterdi. Ticaret olarak Türkler komşu ülkelere canlı hayvan, kösele, deri, kürk hayvan, kürk hayvanlardan elde edilen gıdalar satarlardı. Karşılığında ipek ve tahıl alırlardı. İpek yolu diye bir şey var. Çin'den Asya'yı baştan başa geçip Anadolu üzerinden Avrupa'yı geçen bir yoldu. Tabi bu çok uzun bir yol. İpek yoluna hakim olan devletler bu yoldan geçenlerin geçenlerden gümrük vergisi alıyorlardı. Bu yolda en çok taşınan eşyalar cam, çini, ipek, baharat, silah ve kağıttı.
Arkadaşım teşekkür ederim. Biraz da eski Türk devletlerinin din hakkında bahsedebilir misin?
E, tabii ki bahsedebilirim. Din ve inanışta aslına bakarsanız bir gök tanrı dini var. İlk Türk devletlerinde halkın büyük bir kısmı gök tanrı dinine inanırdı. Bu inanç sadece aslında Türklerde görülür. Bir de şamanizm denen bir şey var. Şamanizm de gök tanrı inancıyla bağlantılı bir inançtır. Sihir yapma, büyü yapma, peri, cin ve benzeri doğaüstü varlıklara iletişime geçme inancına şamanizm deniyordu. Bir de Mani dini denen bir şey var. Diğer Türklerden farklı olarak Uygurlar Mani dinine inanıyorlar. Et ve ye, et yemek ve savaşmak yasaktı. Bu durum Uygurların yaşamını etkilemişti. Savaş yeteneklerini kaybetmişlerdi.
Teşekkür ederim. Ben de biraz... Şimdi sıra sanata geldim. Osman arkadaşım bize sanat hakkında bilgi verecek.
Ee, el sanatları hakkında başlamak istiyorum. Ee, eş, Türklerin eşyalarının çoğu göçebe yaşam tarzına uygun olarak pratik, taşınabilir eşyalardı. Ayrıca ilk Türk devletlerinde dericilik, dokumacılık, maden işlemeciliği, oymacılık ve terzilik gibi sanat dalları gelişmiştir. Ee, dünyanın en eski halısı Türklere aittir.
Bugünlük Tarihin İzindeyiz programımızın üçüncü bölümünün sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere.